Salam dostlar, bu gün biz sizinle Parti Mobile League oynayacağız. Ve oyunlarımızın şartlarını öğreneceğiz. Öğre, bu oyunumuza keçirelim. Bu bizim evimiz, yani gördüğümüz gibi bu evde, yani biz birleşimizi, yani burada yazılmıştı birleş. Yani bakın, bunu biz öldürdük, adam öldü. Yani siz de yani bunu güçlendirmişsiniz burada burada bu evi bakan da yani burada bu tüfeydi bunu götürmeliyiz Bu, derhal bunları hamsa götürmeliyiz yani sıktı yukarı olduğu kimi böyle yazı dostlar burada bu sergi bezi yani bunu can, can çıxaltmadı. yani bu da bakın yani daha bunu kurban vermeye olmadı bu hafta matkası yani götürdü yani ya yani dostlar burada ev biraz azdı ben yani teç koymuşum dostlarım yok da burada pavizdeki bu dostlarım benim de ve tapancamız da oldu Tabancamız olanda laf süper oldu. Ve şimdi biz yukarılara gideceğiz. Burada gördüğünüz gibi maşın var. Bunu derhal götürmek olmaz. Çünkü bu harabdır. Ama bu evin için derhal bakma lazımdır. Babaca çok çetin oyunda. Bunu götürürüz. Çünki bu sunka dolmalıdır. Bu dolandan sonra biz hepsini götürebilmeliyiz. Çünkü dolaca. Yani bu hava bu düşmendi ve gedi yana öldürmeye. Gitti. O burada da. Bakın. O burada diyanıp ve onun ahtamatı biraz güzde olsa bizim ahtamatı uzun gücü anlata da bilmeyecek. Ben burada da oha dede dede -de, de. Yani bırak bunu. Belli dostlar bu bizim düşmemizdi. Ve bunu vurduk. what